Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel renk ipimle tığ işi ve cetvel kullanarak güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle başlıyorum. Sıkılama zincirimi çektim. Şimdi göz kararı zincirler çekeceğim. Daha sonrasında modelimi kuracağım. Modelimiz 5 ve katlarından oluşuyor, onu söyleyeyim. Ve kenar kısımları için tercihe kalmış artık arkadaşlar. Ben 6 tane yapacağım ama siz 10'a kadar yapabilirsiniz. Kenar kısmını kaç yapacaksanız bir kenar için o kadar, diğer kenar için de aynı sayıda zincir çekerek devam edebilirsiniz. Ben şimdi 5 artı 5 artı 5 ve artı 6 6 yapacağım arkadaşlar kenarlar için. 3 ya da 4 model üzerinden göstermeyi düşünüyorum. Evet, tığım biraz büyük aslında. Şöyle hemen bir tığ değiştireyim. Evet, bu daha iyi. Bu arada ipimin markası Alize Diva marka. Merserize yazlık iplerden. Bebe yünü değildir. O yüzden biraz ince bir ip. Şöyle fazlaca zincir çektim. Fazla kalanı kenardan kesersiniz arkadaşlar. Siz de fazla kesin, garanti olsun. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Buradan sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye batıyorum. Çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Pardon, şöyle. Baştaki zincirimi de sayıyorum. Toplamda 2 tane ikili trabzanım oldu. Bir yanındakine geçiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 tane model için yaptım arkadaşlar. Şimdi ben bunu 4 model üzerinden anlatayım. 4 model için 20 tane trabzan artı 12 tane de kenarlar için toplamda 32 tane trabzan yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde 32 tane trabzanım oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincirimi çektim ve çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5 defa tığımın üzerine doladım. Şunu atlıyorum. Bir yanındakine batıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle bir tel kaldı. Evet, 5 ve 6. 6 defa da çektim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa doluyorum. Bir yanındakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa da çekiyorum. Tekrar ediyorum. Kenar trabzan sayımız 6 idi arkadaşlar. 6 tane bırakmıştık. 1, 2, 3, 4, 5 defa doladık. Bir yanındakine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa da çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 5 defa doladım. Bakın 5.'yi yapıyorum. 6.'yı biraz farklı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 defa da çektim yine. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 6 trabzana ihtiyacımız var. İpimizi aşağıya alabilmek için 6. trabzanımızı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu başta da 11 çekmiştik. Burada da 11 çekip 6. trabzanımıza batıyoruz ve 6. uzun trabzanımızı oluşturuyoruz. Evet, bu bizim kenar kısmımız. Buradaki sayıyı istediğiniz kadar arttırabilirsiniz arkadaşlar. 10'a kadar yolu var bence. Eğer ki yelek yapmak isterseniz. Evet, devam edeceğim şimdi. İpimi şimdi yan tarafa alacağım bakın. Yan tarafa şöyle kaydırma tekniğiyle kaydırarak aldım bir yana. Burası 6 trabzan ve kaydırma tekniğiyle kaydırdık. Şimdi dibine bir zincir çekip uzatıyorum. Hemen cetvelimi alıyorum ve cetvelimin içinden geçiriyorum. Eğer cetvel size biraz kalın gelirse arkadaşlar bu işlemi kalemle ya da hortumla ya da daha ince bir şeyle yapabilirsiniz. Eğer daha geniş olsun isterseniz de daha geniş bir şey kullanabilirsiniz. Cetvel benim için ideal bence ama tabii herkesin zevkine göre büyüklükte yapabilir herkes. Evet, bakın şöyle 3, Her bir zincirden batıyorum. Bakın şöyle dibine mutlaka zincir çekiyoruz. Evet, şöyle geçiriyoruz. Bir yanındakine battım. Her bir modelimiz için 5 tane bu şekilde ip uzatıyoruz. Bakın dibinden uzatıyorum. Buraya takıyorum. Evet, 2, 4, 5 bu bir model için. Şimdi diğer 3 model için ilmek çıkaracağız şuradan. Ben kalan kısmı şöyle kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Sona doğru gelirken tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle 5, 5, 5, 5 olarak 4 tane modelimiz için iplerimizi uzattık. Şimdi sıradaki ilmeğe batıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Bakın bu şekilde battım. 1, 2, şöyle tutacağım cetvelimi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincirimi çektim. Şöyle düzeltelim. Bakın 11 zincirden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 5 defa doladık. 5 doluyorduk pardon. Hemen bir yanındakine batıyorum. Çekiyorum. 5 defada 6 defada çıkaracağım. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, tekrar edeceğiz burayı. 1, 2, 3, 4, 5 defa doladık. Hemen bir yanındakine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 defa da çektim. Tekrardan 2 tane daha yapalım arkadaşlar. Buraya hemen. Evet arkadaşlar, bakın 5 taneyi yaptım. Son defa 5 defa doladım ve buradaki zincirin tepesine batıyorum. Yine 6 defa da çekeceğim. Evet ve 6 defa da çektim. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzanımız oldu. Bir zincir çektim. Burayı uzattım ve buradaki ilmeklerimi cetvelimden çekiyorum. Evet, bu şekilde çektik. Bunlar bozulma yapmaz arkadaşlar. Dibine zincir çektiğimiz için. Şimdi devam edeceğiz buradan. Bir zincir çekip bırakmıştık burada. Evet, şimdi çevirdik. Bakın şöyle 6 tane. Bir zincir çektik buraya. Hemen dibine batıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5 ve 6.yı şuradaki zincirin tepesine batarak yapıyorum. 6 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi şöyle burayı düzeltelim. Buradan toplamaya başlıyorum. 1, 2, 3, şöyle düz toplayalım. 3, 4 ve 5. Bakın 5 tanesini bu şekilde tığımın üzerine aldım. Şöyle tutuyorum. Bakın şöyle düz tuttum ve bu şekilde çıkarıyorum. Şöyle tutuyorum. 1, bakın şu aradan geçiriyorum tığımı. Şuradan. Şöyle 2, 3, bakın bu boşluktan 4, yine bu boşluktan 5. 5 tane bu şekilde yaptık. Şimdi tekrardan toplayalım. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane topladık. Aynı şekilde 1, tam ortalarından batacağım. Şöyle bakın. 2, 3, 4 ve 5. İkinciyi de yapmış olduk. Bu modelimizi yaptıktan sonra ütüleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda belki size biraz güzel görünmüyor olabilir. Ama ütülendikten sonra şöyle dökümlü güzel bir model haline gelecek. Çok beğeneceğinizi umuyorum. Evet, şöyle hemen tekrardan topluyorum. 3, 4 ve 5. 5 tane topladım yine. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, kalan beşliği de aynı şekilde toplayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bunu da tamamladım şöyle. Şimdi buraya geçiyoruz. Buraya hiç zincir çekmeden, ip tığımızın üzerine de almadan şöyle zincire batarak geçiş yapıyoruz önce. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.yı yapacağız. 6. 6 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincirimi çektim. 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde buraları bunun gibi dolduralım.
Evet arkadaşlar, bakın burayı altta yaptığımız gibi aynı şekilde şu altılı trabzanlarla doldurduk. Sonuncuya 11 zincir çekip aşağıya aldık. Şimdi devam ediyorum. Bakın hemen şu yaptığımız 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemizin üzerine tekrardan modelimizi kuracağız. Şöyle bir tane sık iğne yaptım birinci. Uzattım, cetvelimi aldım ve taktım. Şimdi bakın buraya batıyorum. Buradan sonra artık bu sırada buraya batıyorum. Arkaya. Bakın burada şöyle batmıyorum. Arkaya bu şekilde bir tanesini alıyorum. Zincirin bir tekini alıyorum. Şöyle dibine bir zincir çekiyorum yine ve uzatıyorum. Bu şekilde buraya geçiriyorum. Tekrar ediyorum, bakın. Buraya batıyorum. İlk sırada öyle yapmıyorduk. Bundan sonraki sıralarda böyle yapacağız. Bir zincir çektim ve geçirdim. Bakın aynı şekilde bir zincir çektim ve geçirdim. 4 oldu. Bakın burada 5 tane vardı. 1, 2, 3, 4. 4 tane aldık. Şimdi 5.'yi alacağız. Onu da buradan alacağız. Şöyle arkasından batıyorum. Bakın bu şekilde çıkarıyorum ve şöyle alıp cetvelimin üzerine takıyorum. Evet, bakın 5 tane oldu. Şimdi burada var 5 tane. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bunun da yine birincinin arkasından aldık. Bakın şöyle arkasından aldık. Bir zincir çektik dibine şöyle ve sonra uzattık. Uzattıktan sonra da cetvelimize takarak tamamladık. Evet, şimdi hepsini aynı şekilde cetvelimizin üzerine toplayacağız. Buraya kadar toplamda yine 20 tane. Sonra kenar kısmımızı yapacağız. Sonra toplayacağız. Aynı buradaki işlemin aynısını her sırada tekrarlayacağız. Ben anlatımım bu kadar benim. Kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçayı ütüleyip sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçamda bakın bu şekilde oldu. Şöyle cetvelin üzerindeyken göstermek istedim özellikle. Bakın çok güzel duruyor ve ben bu modeli ütüledim. Siz de bu iplerle yapacaksanız eğer, ipimin markası tekrar söyleyeyim Alize Diva marka. Eğer siz de bu tarz merserize iplerle yapacaksanız, bebe yünü olmayan iplerle yapacaksanız sizin de ütülemenizi tavsiye ediyorum bu modeli. Bakın böyle dökümlü duruyor. Bu modelden çok güzel etol şal olur, yelek olur. Bluzlarda da kullanabilirsiniz. Farklı aklınıza gelebilecek farklı yerlerde de değerlendirebilirsiniz bu modeli. Arka tarafı da aynı görüntüde.
Ön tarafı da aynı görüntüde. Bakın kenarları dilediğiniz kadar kalın yapabilirsiniz. Ben sadece model anlatımı için yaptığım için arkadaşlar şöyle 6 tane kadar yaptım. Siz bunu 10'a kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar kalın olsun istiyorsanız. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.